Coinkolik'ten herkese selamlar. Bugün günlerden altı Aralık Salı. Bugün sizlerle birlikte Ripple'ın avukatı John Deaton kripto para topluluğunu neden uyardı? Ripple ve S E C arasında son durum ne gibi konulara değineceğiz. Sonrasında ise her zamanki gibi uzmanların Ripple ile ilgili görüşlerine ve Ripple fiyatının takip edilmesi gereken seviyelerine göz atacağız. Fakat öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Kripto para piyasası hafta sonu kısa bir süreliğine toparlanmışken Ripple'ın avukatı John Deaton topluluğun dikkatli olması gerektiğini belirten bir tweet paylaştı. Deaton'a göre Gary Gensler liderliğindeki S E C'nin kripto şirketleriyle işi henüz bitmedi. Deaton, S E C'nin iş gücünü ikiye katlamasının kripto sektörünü çökertmeyi amaçladığını da sözleri arasında yer verdi. Ben Armstrong'un Gary Gensler ve F T X'in eski C E O'su Sam Bankman-Fried hakkında attığı tweet'i yanıtlayan Deaton, düzenleyici otoritenin birincil görevleri yerine yalnızca yaptırımlarla ilgilendiğini söyledi. Bu gelişmelerin ardından X R P fiyatında gerileme yaşandı ve X R P otuz dokuz sentten işlem görmeye başladı. Son otuz günde yüzde yirmi değer kaybı yaşayan X R P son yedi günde kayıplarını telafi etmeye çalışsa da yüzde iki virgül yetmişlik hafif bir artış sağlayabildi. Fakat X R P metriklerine bakıldığında fiyatta yaşanan bu duraksamanın çok da uzun sürmeyeceği dikkatleri çekiyor. Uzmanların yorumlarına göre X R P momentumu yükselişe geçti ve yakınlarda hiçbir ikiz zirve olmadığı için düşüşün yakın olmadığı söylendi. Peki S E C ve Ripple davasında son durum ne? Taraflar iki Aralık tarihinde özet karar için verilen dilekçelere yanıtlarını sundular. Ripple S E C'nin sunduğu dilekçeye yanıt olarak kurumun iki bin on üç iki bin yirmi yılları arasında yedi senelik bir zaman diliminde X R P satışına yönelik olarak bir yatırım sözleşmesi ve federal yasalara göre kripto paranın bir menkul kıymet olduğuna dair somut kanıtlar sunmadığını öne sürdü. Bununla birlikte Ripple şirketinin avukatları S E C'nin bireysel işlemlerin büyük çoğunluğunun yabancı kripto para borsalarında gerçekleştiğini kabul etmesine atıfta bulundu. Buna bağlı olarak federal menkul kıymet yasalarının yabancılara satış ve teklifleri kapsamadığı konuları ele alındı. Davada Ripple şirketinin savunmasının güçlü olmasına rağmen davayı takipte olan uzmanlar bu gerekçelerin mahkeme tarafından kabul görüp görmeyeceği konusunda temkinli davranıyor. Popüler analist Michael Van de Poppe dört Aralık tarihinde yayınladığı YouTube videosunda X R P'nin yükselişe başlamadan önce bir destek pozisyonu bulmaya çalışırken mevcut fiyat seviyesinde konsolide olduğunu belirtti.
Poppe'un paylaşımına göre X R P fiyatı on yedi sent seviyesini test etmesi durumunda yükseliş fitili ateşlenebilir. Kripto varlığın şu anda otuz dokuz sent seviyesinden işlem gördüğünü göz önünde bulundurursak varlık Van de Poppe'un belirttiği seviyenin üzerinde bulunuyor. Van de Poppe yayının geri kalan kısmında ise X R P fiyatının kırk bir sent seviyesini kırması halinde elli sent seviyesine kadar devam edebileceğini söyledi. X R P fiyatında yaşanan son düşüşlerin nedeni olarak Coinbase'in X R P cüzdanına olan desteğini sonlandırması görülüyor. Fakat Van de Poppe'a göre bu durumun X R P fiyatı üzerinde çok az etkisi olacak. Şimdi dilerseniz X R P için takip etmemiz gereken destek ve direnç seviyeleri nereler birlikte göz atalım. X R P fiyatı Michael Van de Poppe'un da dediği gibi yükselişe geçerse takip edilmesi gereken ilk direnç seviyesi kırk beş sent bölgesinde yer alıyor. kırk beş sent seviyesinin aşılması halinde karşılaşacağımız ikinci direnç seviyesi ise elli sent civarında. X R P yükseliş ivmesi yakalayamaz ve fiyatta değer kaybı yaşamaya başlarsa sırasıyla otuz yedi sent ve otuz üç sent seviyeleri takip edilecek destek bölgeleri olarak karşımıza çıkıyor. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Ripple ile ilgili son gelişmeleri, uzmanların Ripple fiyatı hakkında tahminlerini ve takip edilmesi gereken destek ve direnç seviyelerini inceledik. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve topluluk anketimize katılmayı unutmayın. Yarın başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.